Vatan, yalnızca sınırlarla çizilmiş bir coğrafya değildir. Bir medeniyet tasavvurudur. Bu tasavvur, İstanbul'un surlarında, Çanakkale'nin siperlerinde, 15 Temmuz sokaklarında dimdik duran iradenin adıdır. O iradenin neferleri arasında elinde kitap ve kalem taşıyan öğretmenlerimiz de vardı. Onların bize emanet ettikleri en kıymetli miras, bu topraklara aidiyet, tarihe hürmet ve geleceği inşa sorumluluğudur. Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği ve eğitim vizyonu sayesinde son 23 yılda eğitimde sağlam temeller attık, büyük bir mesafe kat ettik. Bugün artık yıllar boyunca kararlılıkla yükselttiğimiz bu eğitim çıtasını Türkiye Yüzyılı'nın büyük dönüşümüyle taçlandırıyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığımız ülkemizin Türkiye Yüzyılı hedefine ulaşmasında şüphesiz öncü rol üstlenmektedir. Maarif modeli milletimizin köklü tarihini, kültürünü, değerlerini, geçmişten gelen birikimini merkeze alan bir bakış açısıyla hazırlanmıştır.
Bu yeni vizyonun öncüleri öğretmenlerimizdir. Güncellenen Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla mesleki hakları daha güçlü biçimde güvence altına alınan, mesleğe hazırlık ve kariyer basamakları için kapsamlı bir çerçeveye kavuşan, uzman ve baş öğretmen unvanlarıyla emeğe taçlanan büyük bir kadro yetişiyor. Milli Eğitim Akademileri sayesinde mesleğe adım atmadan önce kapsamlı bir hazırlık sürecinden geçen öğretmen adayları eğitim hayatlarına daha donanımlı başlıyor. Öğretmenler odasında buluşmaları ise ortak aklın rehberliğinde yeni bir vizyonu birlikte inşa eden güçlü bir eğitim ailesini bir araya getiriyor. Bugün 1.2 milyon öğretmen 18 milyona yakın evladımıza yol gösteriyor. 74 bin okulda 753 bin derslikle geleceğimiz örülüyor. Toplamda 4 milyardan fazla ücretsiz ders kitabı evlatlarımızın sıralarına taşındı. Yüz binlerce derslikse etkileşimli tahtalarla donatıldı. Türkiye'nin dört bir yanında yükselen spor salonları, laboratuvarlar ve kütüphaneler bilgiyi, sanatı ve sporu aynı çatıda buluşturmaya devam ediyor. İlk resmi müzik ilkokulu, ilk spor ortaokulları ve mesleki ortaokullarla geleceğin sanatçıları, sporcuları ve ustaları yetişiyor. Aile, eğitimin kalbidir.
Veli Vizyon gibi projelerle okul veli işbirliği güçleniyor, MillîEğitimBakanlığı tarafından hazırlanan Ailem dizisiyle de ailelerin bilinç ve farkındalık yolculuğuna katkı sağlanıyor. Türkçeyi doğru, etkili ve güçlü konuşmayı önceleyen eğitim anlayışımızla, çoklu yabancı dil modeliyle dünya dilleri sınıflarımıza girerken, yüzlerce geleneksel çocuk oyunu ve işaret dili içerikleri kültürümüzle teknolojiyi bir araya getiriyor. EBA ve ÖBA başta olmak üzere dijital platformlarımız öğretmen ve öğrenciyi aynı öğrenme ekosisteminde buluşturuyor. Yerli iletişim çözümleriyle öğretmen, öğrenci ve veli arasında bilgi anında paylaşılabiliyor. Her çocuğun nitelikli eğitime erişimi için kapılar ardına kadar açılıyor. Okullaşma oranları tarihi seviyelere yükselirken dezavantajlı öğrenciler başta olmak üzere tüm çocuklarımız aynı ufka birlikte bakıyor. Bir yandan sınıfları çağın teknolojisiyle donatırken, diğer yandan gönülleri değerlerimizle yoğuruyoruz. Çünkü Türkiye Yüzyılı'nın mimarları hayal gücünü teknolojiyle buluşturan, yüreği vatan sevgisiyle çarpan, dünyaya açık ama özüne bağlı, cesur ve üretken şahsiyetler olacaktır. Eğitim, öğretmenimizin rehberliğinde, sınıfın sıcaklığında, atölyenin emeğinde, laboratuvarın merakında, spor salonunun disiplininde bir bütündür. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli vizyonu yalnızca sınıflarda değil, toprağın kalbinde de kök salıyor. Biz sınıfta bilgiyi, sahada sorumluluğu, doğada merhameti büyütüyoruz. Her sınıf geleceğe açılan bir ufuk, her öğretmen o ufku aydınlatan bir rehberdir.